Aham çayını içmeden mi gidiyor? Hocam bak geliyor teli. Ha. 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 Ana. Neredeyim ben ya? Ha. Elimi kolumu kim bağladı benim? Ama manyaklar bana bayıltıcı sprey sıktıydı. Bir dakika ya, sırf bağ değil. Kaynanam da vardı. Kaynanam? Kaynanam nerede? Ha? Kaynanam! Kaynana öldün mü kaynana? Kaynanam cevap ver kurban olayım, öldün mü?
Aa, ay ne bağırıyorsun gelin artık bıktım senden sus.
Oh ölmemişsin neyse iyi.
Aa, kim bağladı beni böyle? Tövbeler olsun. Bu ne böyle? Kim bağladı kız bizi buraya?
Hırsızlar hırsızlar. Ha bizi bayılttılardı ya spreyle. Ondan sonra herhalde elimizi kolumuzu bağladılar, bizi buraya kadar taşıdılar kaynana.
<laughs> Hakikat mi yazıyorsun? Kız nasıl taşıdılar bizi buraya? Seni nasıl taşıdılar? Sen eşek ölüsü gibi ağırsın. <laughs>
Aa aşk olsun. Ne kadar da hafif bir kadınım ben. Rica ederim. O senin gördüğün şeyler kilo değil, ödem bir kere. Gayet de kolay taşımışlardır beni, tüy gibiyim çünkü. Yani o kadar başımıza gelen etkilemiyor seni, benim kiloma takılıyorsun öyle mi? Bravo yani.
Ay sesler geliyor. Ay yiyecekler mi bizi, ne yapacaklar? Ne bu sesler böyle?
Ya nihayet kurda kuşa yem olacağımızın idrakına vardın.
Ha, ay gelin. Gelin vallahi geliyorlar. Ay gelin. Yaklaşıyorlar gelin. Hii! Hapur hupur yiyecekler bizi. Bittik biz bittik. Ah, bittik biz.
Kaynanam vallahi seninle öleceğim hiç aklımın ucundan geçmez. Evlatlarıma da doyamadan gideceğim.
Ben de sizlere, oğluma doyamadan gideceğim. Yeni kavuşmuştuk Orhan'ımla.
Dostlar sağ olsun.
Aa.
Hışırtı mı geliyor ne? Bu sefer kurt mu geliyor? Gerçekten mi geliyor kaynana? Işık mı var?
Ha.
Ha? Ha vallahi geliyor bu sefer.
Ha gel.
Ha?
Yetişin, kurtarın bizi, kurtarın. Buradayız, buradayız.
Ha?
Koşun.
Abo kadınları bağlamışlar. Onlar bağırıyorlarmış.
Ha.
Koş.
Ha. Ha şükürler olsun.
Kurban olayım, elimi çöz önce, elimi çöz.
Ay şükürler olsun.
Heh.
Çöz elimi.
Şurayı da aç, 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 orayı da aç. Heh.
Ha.
Tamam, sağ olasın.
Ha. Ha.
Kardeş, kardeş telefonun var mı?
Oh iyiyim. Ha.
Bir ailemizi arayak da merak etmişlerdir.
Ah. Ah. Ah.
Dur.
Ha çöz çöz.
Heh.
Ha, çöz. Ha çözün. Şunu da çöz. Çöz.
Heh. Alo, Orhan Bey, Şengül.
Ha. Ha.
Şengül neredesiniz siz?
Valla başımıza neler geldi neler bir bilsen.
Ha. Ha Orhan. İyiyim oğlum. Ben de çok iyiyim.
Anan dayı merak etme. Gel kurtar bizi.
Tamam tamam, neredesiniz siz?
Vallahi yıkık dökük virane bir yer burası.
Ha.
Bacım neresi burası?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.